Bir şey söyleyeyim sana.
Ya beraberdik.
İzleyiciler de duysun bunu.
Bir avukat.
Recep Tayyip Erdoğan'ın bu ülkeye başbakan olacağını ilk defa duyduğum yer Münci İnci'nin evidir. Avukat Münci İnci'nin evi. yirmi dört Ekim bin dokuz yüz doksan dokuz. Bak sahneyi anlatayım. Münci Bey beni aradı. İlişkimiz nereden? Intermedya grubuydu onun. Ben o zaman onların yayın danışmanlığı falan yapmıştım.
Evet, evet. Evet.
Orada bir yedi sekiz ay birlikte olmuştuk.
İnternet e, yayıncılığı
Evet. Dedi ki biz dedi Tayyip Bey'in medya sponsorluk danışmanlığını aldık. Fakat ne olduğunu çözemedik. Nail Keçili ile birlikte yapıyorlar bu işi. Benim dedi evimde sabah kahvaltısı veriyorum. Rica edeyim sizden hoca dedi, bir gelip sen de dinler misin? Ben de şunu düşündüm. Evde kim olur? Ben olurum. İşte Nail Keçili olur, Münci İnci olur, işte Tayyip Bey olur. Tayyip Bey'in de bir iki tane adam olur. Önü konu bu kadar olur diye düşündüm. Kalktım gittim. Durusu Konakları diye bir yer. Bulgaristan sınırında bir yer. Ben de ta Tuzla'dan oraya gittim. O zaman annemin daha bu tarafa geçmemiştim, evet.
o kadar uzak ha?
O zaman işte doksan dokuz yurt dışından yeni geldiğim dönem daha anamın evine sığınmıştım. Gelişte ne yapacağım ne edeceğim de belli değil falan filan diye. Gittim. Evi anlatıyorum şimdi. Girdim, duvarın önündeki kanepede oturanları sırayla söylüyorum. Fehmi Koru, Emin Şirin, Nazlı Ilıcak, yanında Yalçın Doğan abimiz. Onların arkasında duran kişi Bülent Akarcalı.
İlginç isimler.
Odanın içindekiler Fehmi Gültekin, Tezcan Yaramancı, Güler Kömürcü, yağ fabrikası olan bir hanımefendi herkesin el falına bakıyordu. Mimar Sinan Üniversitesi'nde hoca oldukları ben hiç tanımıyorum ifade edilen üç tane profesör vardı. on beş dakika sonra bu odaya kim geldi dersin bu eve? O günkü Amerikan konsolosu yardımcısı Bayan Schertz'le birlikte el ele Tuğrul Türkeş geldi. O eve.
Bu el ele.
O eve. Evet. Oraya Tuğrul Türkeş Amerikan konsolosunun aracıyla geldi. Hanımefendi, konsolos yardımcısı hanımefendi, tercüman Tuğrul Türkeş geldi. Benim bütün bu manzaraya canım çok sıkıldı. İnanılmaz sıkıldı.
Şimdi Tuğrul Türkeş nerede?
Oturdum. Tuğrul Türkeş Devlet Bey'in oluruyla Tayyip Bey'in yanında. Söylüyorum bak tek tek herkes hayatta.
Tekrar tekrar edebilir misiniz lütfen?
Her, bak ederim tabii bak herkes hayatta. Herkes hayatta. Gazeteci Güler Kömürcü, Fehmi Koru, Emin Şirin, Nazlı Ilıcak, Yalçın Doğan. Yalçın Doğan abimiz bu Hürriyet-i Milliyet'ten hani şey, duayen.
Evet.
Bülent Akarcalı, Tezcan Yaramancı, Fehmi Gültekin, ondan sonra gelen Tuğrul Türkeş, Amerikan Konsolos Yardımcısı hanımefendi, yağ fabrikası olan bir hanımefendi, üç tane Mimar Sinan'ın üniversitede hocaymış, onlar profesörmüş. Olanlar bunlar. Peki bak, Tayyip Bey'in adamı dedi ki yanımda oturuyordu. Ben kalkıp gideceğim, çok sinirlendim. Kahve bile içmedim. Hocam dedi gitmeyin size, Tayyip Bey'in size çok ihtiyacı var dedi. Siz birlikte olmanızı istiyoruz. Niye kardeşim dedim. Tayyip Bey dedi bu ülkeye başbakan olacak.
Siz dedi onunla aynı kuşaksınız. Sizin de danışmanlığınıza çok ihtiyaç var. Konuşmalar konuşmalar bir sürü şeyler oldu orada, bitti. Gitti Tuğrul Türkeş, yine Amerikalılarla gitti. Boşalınca ev, Münci İnci bana dedi ki hoca dedi bir on dakika daha kal ne olur. Bülent Akarcalı, ben ve Münci İnci kaldık. Bülent Bey biliyorsunuz dev gibidir. Üç kapılı gardırop gibidir birisi.
Öyledir, evet.
Böyle ellerinde koydu kapının önünde, o şöyle duruyor. Bugünkü gibi gözümün önünde. Münci İnci dedi ki bana hoca dedi ne düşünüyorsun Tayyip Bey hakkında? Ne sor, ne anlamda soruyorsunuz dedi. Ne anlamda? Çünkü sorularımıza cevap gelmedi Tayyip Bey'e sorduğum sorular. Dedi ki Tayyip Bey bu ülkeye başbakan olacak, ona göre söyle düşünceni. Ha. Az önce de duydum ya. Dedim ki bakın Münci Bey, madem ki başbakan olacak o zaman size şunu söylüyorum.
Hı hı.
Bir, yurt dışına gönderin. Bir kere bir ruhsal olarak bir rehabilitasyon süreci yaşasın. İki, madem ki başbakan olacak o süreç içerisinde İngilizce kurs aldırılsın. Üç, hocalar tayin edilsin, yetiştirilsin. Ne dedi bana biliyor musun? Hapishanede olduğu süre dönemde dedi, günde en az sekiz saat üniversite, İstanbul Üniversitesi'ne falan hocalar taşıdık. Zaten dedi o aşamayı yaptık. Öbür ikisini de hallettik. Tayyip Bey Londra'da bir koleje aynı zamanda devam ettireceğiz. Ben dedi sizden duymak istiyordum. Demek ki doğru bir strateji belirlemişiz. Bak şimdi. Böyle oldu, gittik ayrıldık. Kafam kurcalıyor.
Olmuş mu bunlar hepsi?
Bak şimdi bilmiyorum. Bak.
Dil öğrenemedi ama galiba. Evet.
Yok, yurt dışına falan göndermediler. Peki o hafta yayınlanan Aydınlık mıydı? iki bin doğru muydu? bin dokuz yüz doksan dokuzdaki gazete bilmiyorum.
iki bine doğru olabilir.
iki bine doğru olabilir. Birinci sayfadan göbekten haber. Emekli Deniz Binbaşı Deniz Subayı Erol Mütercimler Recep Tayyip Erdoğan'ın başdanışmanlığına getirildi. Getirildi. Atladım geldim Adnan Akfırat, kulakları çınlasın. <laughs> Dostluğumuz çok eskidir Adnan'la. Adnan bu nedir dedim. Adnan baktı, abi dedi vallahi ve billahi bizle ilgisi yok, bu bilgi Ankara'dan geldi. Adnan böyle rezillik olur mu dedim, bu nereden geldi? Bak dedim ben orada Kanal altı adına oradayım, bütün olayı anlattım ona. Ertesi hafta düzeltildi ama iş işten geçti. Öyle bir yayın yapıldı. Sonuçta Ankara'dan geldi dedi bilgi. Neyse. iki bin iki seçimi oldu, üç Kasım. dört Kasım sabahını anlatıyorum şimdi. Kapıdan dediler ki gideceğim. Yayından çıktım on üç otuz. Yayını ben aldım. Sabah yayınını. Dediler Tayyip Bey'in avukatı, baş danışmanı, hukuk baş danışmanı beyefendi sizle görüşmek istiyor. Dedim abi mahkemeye verecekler. Çünkü o kadar çok aleyhinde konuşuldu ki o gün. O kadar çok aleyhinde konuşuldu. Geldi avukat Faik Işık. Ünlü avukat Faik Işık.
Hmm.
Buyurun dedim. Durdu. Elimi böyle sıktı. Yanaklarımdan öptü. Erol abi dedi sen beni tanımadın. Tanımadım kardeşim, özür diliyorum. Abi dedi sen Deniz Müzesi'nin müdürüydün. Biz sana geldik bir arkadaşımızın yüksek lisans çalışması için dedi sen arşivi açtın, yardım ettin. Kardeşim dedim ben herkese yardım ediyorum. Benim görevim o Deniz Müzesi'nin müdürü. Arşivini açacak falan filan. Neyse bana bir kahve söyle dedi. Abi dedi sana bir teklifimiz var. Nedir dedim. Tayyip Bey'e dedi biz beş kişilik danışman listesi gönderdik. Senin ismin ikinci sırada. Lütfen kabul et. Dedim Faik kardeşim böyle bir şey olmaz. Neden şundan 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 dolayı olmaz. Dedim niye böyle bir şey? Abi dedi Tayyip Bey bu ülkeye başbakan olacak. Kardeşim milletvekili bile seçilemedi. Hürriyet manşet atmış muhtar bile olamaz diye.
Çocuk bana nasıl olacağını anlattı o zaman, nasıl başbakan olacak. Dedim ki peki senin söylediğin olsun, gel kardeşim yanıma, o zaman kabul edeceğim.
Şu Amerika'ya, Washington'a davetler falan değil mi?
Olmayacak ya. Bak olmayacak ya.
E, Tayyip Erdoğan'ı
Böyle bir şey olmayacak. Bak böyle bir şeyler olmayacak ya bana göre. Öyle demiş. Herkes öyle diyor, bütün hukukçular. Oldu mu? Girdi mi meclise? Girdi. Deniz Bey önünü açtı mı? Açtı.
açtı.
Tamam. Geldi mi? Faik Işık geldi. Erol abi geldim dedi. Kabul edeceğim demiştim. Faik dedim bak kardeşim olmaz. Niye? İzah ettim. Sonra dedim ki peki bu beş kişilik liste ilk sıraya kimi yazdınız ya? Beni niye ikiye yazdınız? İlk birinci sırada kim var?
Kim var?
Nabi Avcı.
Ah! <laughs>
Ben de ikinci sıradayım. Dedim neden olmaz? Faik Işık bana müthiş bir cümle kurdu. Çocuk inanılmaz. Ne kadar haklı çıktı. Dedi ki bak abi. Siz dedi bu tarikat cemaat işlerinden hiç anlamazsınız. Anlamam dedim. Biliyorum abi dedi. Bak şu anda ben dedi gece Emine Hanım'la Tayyip Bey yatak odasındayken kapılarını tıklatıp içeriye girme hakkı olan iki kişiden birisiyim.
O nasıl iş öyle?
Hukuk başdanışmanı. Gün gelecek abi dedi. Gün gelecek. Ben bile dedi Tayyip Bey'e en fazla bir buçuk kilometre yaklaşabileceğim. Çünkü dedi başka bir cemaat onu kuşatacak.
O kim?
İşte anlattı. Abi dedi, aynen çocuğun cümle, abi dedi kurban olayım yapma etme ne olur kabul et dedi. Gel kendin kur ekibini, danışmanlar ekibini kendin kur abi dedi. Sonra bu işten en çok sen üzüleceksen pişman olacaksın. Siz dedi bu işleri bilmiyorsunuz.
Oldunuz mu?
Kararsızım. Bilmiyorum ama şunu biliyorum. Gitseydim bile yanlarına kısa bir süre sonra zaten onlar dışarı atacaklardı. Tutmayacak.
Neden?
Tutmayacaklardı. Çünkü o mahallenin mensubu değiliz biz. Çünkü o parti Amerikalılar tarafından başka türlü kurgulanmış. Benim gibi bir sol Kemalist orada yer alamaz. Olmaz. Olmaz. Ne, ne olursan ol, teknik bir adam olarak, bir teknokrat olarak ol. Benim bütün bu strateji alanında Vural Bayazıt Amiral'e milyon kere teşekkür ediyorum. Çünkü o seçti, o ayırdı, o yönlendirdi beni. Subay oldum o dönemde bu strateji alanına. Benim yetişme alanım ikinci adamlık üzerinedir. Benden birinci adam olmaz. İkinci adamlık üzerindedir benim yetişme alanım. Ama tutulmaz, tutmazlardı.
Bu e, çarpıcı bir itiraf ama yani
Evet ama öyledir ama ben öyle yetiştirildim. Herkes bilecek ne olduğunu. Bileceksin ki ne olduğunu, ona göre faydalı olursun kardeşim. Ona göre faydalı olursun. Örnek, benden siyasi parti genel başkanı olmaz ama genel sekreteri olur. Onun danışmanı olur. Çünkü ona göre, ama benim formasyonum ona göre örneğin.
çok iyi olur.
Bunu söylememin ana sebebi hani niye bu danışmanlık meselesi? Söylüyorum, tutmazlardı. Sonra bir, o mahalleye mensup değilsin, seni onun dışına atar. Ama bu çarpıcı bir olaydır. Bak dikkat edin, daha ne zaman duyuyorum? yirmi dört Ekim bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde duyuyorum başbakan olacağını bu ülkeye. Ondan sonra iki bin ikide duyuyorum başbakan olacağını bu ülkeye. Bak seçimin ertesi günü duyuyorum.
Başka duyduklarınız var mıydı?
Söyletiliyor.
Yani şu süreç, e, şu süreç,
Bir sürü bir sürü şey var. Bir sürü şey var. İşte bir kısmını burada da anlattım Gülgün Feyman. Bu hayat bir tesadüfte sana bırakılacak.
o çok önemli bir kitap. Ah çok e, mutlu olacağım.
Evet, sana bırakılacak bu kitap. Burada işte izleyiciler yaşadığım dönemdeki, çünkü niye ee, Rauf Denktaş, bak bütün bu insanların hepsi ışıklar içinde uyusun.
Çünkü
Ne güzel insanlardı. Onun seçim grubunu yönetmiştim. Ben strateji danışmanlığı yapmıştım. Bülent Ecevit ve İsmail Cem, her ikisi de hayattaydı. Hepsi Hakk'a yürüdü gittiler. Onların ricası üzerine gitmiştim. Orada gördüğüm, yaşadığım rezillikler var. Son Cumhurbaşkanlığı seçimi. Rauf Denktaş'a neler yaptılar orada. Derviş Eroğlu'nun rakibi olduğu seçimden söz ediyorum.